Merhaba, Kim Korkar takipçileri. İlk eSIM'i eklerken yapmanız gereken ilk ayarlara girmek. Sıfırdan başladığınız zaman ilk ekran farklı geliyor. Hücresele giriyorsunuz. Burada eSIM'i bulmanız lazım. eSIM ekleyi buluyorsunuz. eSIM ekle dedikten sonra size iki seçenek sunar. Bunlardan hangisini istiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Size bir QR kod verildiyse direkt seçerek kameranızdan okutarak işlem yapabilirsiniz. Ya da size ben Mobimatter'dan işlem yapıyorum. Mobimatter'a girip Mobimatter'da eSIM'lerime giriyorsunuz. Satın aldığım eSIM'i. Buradan seçiyorsunuz satın aldığınızı ve QR kodu göster ve yükle seçeneğini seçiyorsunuz. eSIM'i yükleyin dediğiniz zaman direkt yükleme işlemini bu cihazınız için yapıyor. İzin ver dediğiniz anda.